Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle arkadaşlar ne yapacağım? Bugün size arkadaşlar Redmi'nin çok gördüğü sorunu göstereceğim arkadaşlar. Bu sorun herkeste vardır diye düşündüğüm için çekmek istedim. Normalde biliyorsunuz ki oyun videosu çekerim ama bu da belki işinize yarar diye çektim arkadaşlar. Ee, siz böyle telefonunuzu yan e, bir şekilde mi seversiniz yoksa yukarıdan aşağı şekilde mi seversiniz? Bu e, yukarıdan aşağı genelde Huawei ve Samsung telefonlarda olur, böyle yukarıdan aşağı çekerseniz uygulamalar açılır. Şimdi size arkadaşlar nasıl yukarıdan aşağı çekince uygulamanızı geleceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Yapmamız gereken şey ayarlara girmek. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Neyse sonra biraz aşağı ineceğiz şöyle. Evet. İnelim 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 şaka. Bakın şurada bir dakika. Gördüğünüz gibi ana ekran var. Hatta bir kalem varsa çizelim. Evet arkadaşlar buradan ana ekrana tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakın hatta göstereyim. Şurada.
Tez.
Şuradan arkadaşlar. <clears throat> Bakın şurada ana ekran var. Bu arada arkadaşlar önemli bir şey bu. Ee, bazı telefonlarda e, arkadaşlar e, kendiliğinden bir dakika. Evet arkadaşlar böyle yukarıdan aşağı alıyor kendiliğinden. Bilmiyorum ben de. Bende de olmuştu. Ben hiçbir yerde çözüm bulamadım. Kendim buldum. Ayarlara geliyoruz. Şurada ana ekran var. Sonra şuradan varsayılan başlatıcı var arkadaşlar.
Annemin şak.
Bir dakika. Şuradan şuraya giriyoruz. Varsayılan başlatıcı. Evet arkadaşlar buradan bazı başka bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Hiçbirini seçmiyoruz. Bakın bunu seçiyoruz. Bunu seçmezseniz arkadaşlar mahvolursunuz. Bakın. Bunu seçmenizi tercih ediyorum.
Ben dişini fırçalayacağım.
Ben arkadaşlar bunu seç.
Ben de fırçalayacağım.
Ben arkadaşlar size gerçeği söyleyeyim mi? Ben böyle seviyorum bu arada telefonu. Böyle yanlı yunlu seviyorum. Böyle üstten alttan sevmem. Dediğim gibi bunu seçin arkadaşlar. Bu önemli. Bunu seçin. Sonra ikinci çözümse. O zaman arkadaşlar ikinci çözüme bir geçelim. Evet arkadaşlar ikinci çözüme geçtim gördüğünüz gibi.
Bana bakın.
Arkadaşlar buradan ana ekran var. Ana ekranımıza geliyoruz. Bakın. Burada uygulama çekmecesiyle var. Ben normal şu anda bu. Normal demek şu demek arkadaşlar. Normal. Telefonunuzu ilk aldığınız gibi. Şuradan yandan yana. Yandan yana arkadaşlar. Böyle yana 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 e, yapıyor, yapılıyor arkadaşlar normal. Evet arkadaşlar. E, uygulama çekmecesi ise arkadaşlar. E, ben basmayacağım çünkü sevmiyorum arkadaşlar. Buradan tamama basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar ne oluyor? Bakın böyle tak böyle yapıyorsunuz sizi arkadaşlar uygulamalı verilerinizi gösteriyor size. Uygulamalarınızı gösteriyor. Kolay bir şekilde.
E, hatta ben size bir göstereyim. Bilemeyenler vardır, o yüzden göstermek istiyorum. Ana ekran. Ana ekran. Bak sizin için yapıyorum. Bakın.
Biz yok muyduk?
Bakın, aa gitti. Ne yapacağız peki? Oyunlarım nerede benim? Yok. Üste kaydık. Bakın oyunlarımız burada.
Ya evet.
Güvenlik gelir misin? Şemus. Şemus bir gel. Gel. Bak. Oyunlarım nerede? Bak. Böyle yapabiliyoruz arkadaşlar.
Nasıl yaptın?
Ben böyle sevmiyorum.
Nasıl yaptın?
Yapabiliyoruz işte.
Ya göster nasıl yaptın?
Bakın oyunlar da bu tarafta.
Nasıl yaptın göster.
Ya yapamaz mıyım ya?
Ya nasıl yaptın?
Evet arkadaşlar. Dediğim gibi ben böyle zaten sevmediğim için böyle yapmayacağım. Nasıl düzelteceğiz onu göstereceğim. Buradan arkadaşlar ayarlarımıza girebiliyoruz zaten gördüğünüz gibi. Bakın şurada da var zaten ayarlarımız. Şurada. Hatta ben normal şuradan tıklayayım arkadaşlar.
Ya
Ayarlar diyoruz. Bak nasıl yaptım göstereceğim. Aşağı kayıyoruz ana ekrana.
göster. Evet biliyorum ana ekran. Ev olan.
Sonra arkadaşlar burada ana ekran var. Ona tıklıyoruz. Bak burada. Ama ben normali seçeceğim arkadaşlar. Bunu seçmek istemiyorum. Ben normali istiyorum. Bakın hop hop. Çok güzel yani. Bu ne güzel yani. Bu kadar güzel bir şey yok.
Ama çok hızlı oluyor.
Olamadım, ben hızlı yapıyorum bak. Çok güzel bence. Ben çok beğendim. Neyse arkadaşlar, umarım video işinize yaramıştır. Yani umarım işinize yaramıştır dediğim gibi. Videoya like atmayı, kanalımıza abone olup like atmayı.
Yani boşuna izlemeyin. on K
Bak bari bu video tutsun ya. Yeter ya, değil mi?
Evet, on K beğeni gelsin bari. on K beğeni.
Evet arkadaşlar. O zaman e, umarım dediğim gibi video işinize yaramıştır. Kanala abone olup like atıp da bildirimleri açabilirsiniz. Çok seviniriz o zaman.
Arkadaşlar on K beğeni gelirse e, yenisini belki çeker.
Redmi ile çok güzel bir özellik veririm size bakın. Gerçekten hiç kimsede olmayan bir özellik veririm. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay.